Sometime bugün sizlerle beraber çekiliş yapıyorum. Şartlar kanalıma abone olup like atmak. Hemen numaramı göstereyim sizler için. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar çekiliş petlerimi söyleyeyim. İlk olarak Work of Art ayıcı. İkinci olarak arkadaşlar Orman Ejderhası, 3 Bahçe Cücesi, 4 Sıra Ayıcı, Umut Ayıcı, Work of Art Ayıcı, Watchful Ayıcı ve Uyku Ayıcı. Size şimdi birinci olan ne vereceğini soruyorum. Birinci olana Uyku Ayıcı verecekler. İkinci olanı Watchful Ayıcı, üçüncü olana Work of Art Ayıcı, dördüncü olanı Domuz Ayıcı, beşinci olanı Sırlar Ayıcı, altıncı olanı Orman Ejderhası, yedinci olana Bahçe Cücesi verecekler arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şimdi onlara çekiliş yazalım. Birinciye uyku ayıcığını teslim edeceğiz. Ben onları sonra yazarım arkadaşlar. Tek abone olup like atsanız yeter benim için. Yani diğerinden falan takip etmenize gerek yok. Tabi siz isterseniz takip edin, size bağlı. Bye arkadaşlar.